Merhaba sevgili arkadaşlar, Python'daki listeler konusunun ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda listelerin elemanlarına erişeceğiz ve indexing olayından bahsedeceğiz. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden başlıyoruz. Listem adında bir değişken belirliyorum. Daha sonra list fonksiyonunu yazıyorum ve içerisine bir string ifade yazacağım. Böylece listenin içerisine bu string ifadenin her bir harfini teker teker yazmaktansa list fonksiyonu bunu benim için yapacak. String olarak Clarusway yazıyorum. Ardından listeme bir bakıyorum. Gördüğünüz gibi Clarusway stringinin her bir harfini listeye ekleyerek bana dokuz elemanlı bir liste verdi. Şimdi ben bu listenin elemanlarını bir de yazıyla yazmak istiyorum. Clarusway yazıyorum. Ardından indeks değerlerini giriyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi buradaki indeks değerlerine göre listemin elemanlarını çağırıyorum. Listem diyorum ve sıfır yazıyorum. Böylece sıfırıncı indeksteki eleman olan C harfi benim karşıma geliyor. Aynı şekilde listem deyip bu sefer indeks değeri olarak üç verdiğimde üçüncü indeksteki eleman olan R harfi benim karşıma geliyor. Peki acaba ben buradaki indeks değerlerinin dışında bir değer yazacak olursam nasıl bir çıktıyla karşılaşırım? Hemen onu da gösterelim. Listem diyorum ve bu sefer on beş değerini yazıyorum. Bana on beşinci indeksteki elemanı getir dediğimde gördüğünüz gibi bir indeks error'la karşılaşıyorum. Out of range diyor. Yani bu indeks değeri benim kapsamımın dışındadır diyor. Bu indeksleme olayını string videosunda detaylı bir şekilde anlattığım için daha fazla üzerinde durmak istemiyorum. İzlemeyenler için string videosunu kartlara bırakıyorum. Bu videoda ise konuyu daha çok uygulamalar yaparak göstermek istiyorum. Hemen vakit kaybetmemek adına daha önceden yazmış olduğum listemi buraya yapıştırıyorum ve hücremi çalıştırıyorum. Şimdi bu liste üzerinde biraz uygulama yapalım ve ilk sorum geliyor. Bu liste kaç elemanlıdır? Bence burada videoyu durdurup sorunun cevabını tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Ben de burada listemin lenine bakıyorum ve üç cevabını alıyorum. Yani bizim listemiz üç elemanlıymış. Ben de bu arada ekrandaki şu yazıyı silip neden üç çıktısı aldığımızı açıklamaya çalışayım. Evet sevgili arkadaşlar, şuradaki virgüle kadar birinci eleman, diğer virgüle kadar ikinci eleman, daha sonra başka bir virgül olmadığı için şu da bizim üçüncü elemanımız oluyor. Yani bu listemiz üç elemanlı bir listedir. Pekala arkadaşlar, soru iki. Ben buradaki Kemal stringine ulaşmak istiyorsam bunu nasıl yaparım? Yani öyle bir kod yazmam gerekiyor ki Python benim karşıma Kemal stringini çıkarsın. Yine isterseniz burada da videoyu durdurup nasıl bir kod yazmamız gerektiğini bulmaya çalışabilirsiniz. Ben hemen çözmeye başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Kemal stringi şu listenin içerisinde. Demek ki benim önce bu listeye ulaşmam lazım. Şimdi burası sıfırıncı indeks, burası birinci indeks, bu liste ise ikinci indeks değerine sahip. Yani ben burada listem deyip köşeli parantezin içerisine iki değerini yazdığımda karşıma ihtiyacım olan bu liste çıkıyor. Pekala, ilk aşamayı hallettik. Şimdi elde ettiğimiz bu listenin kaç elemanlı olduğuna bir bakalım. bir, iki, üç, dört elemanlı bir liste elde etmişiz. Şimdi bunun indeks değerlerini de yazacak olursam sıfır, bir, iki, üç. Buradan şunu görüyorum. Benim istediğim Kemal stringi indeks numarası üç olan listenin içerisinde. O zaman benim bu elemana ulaşmam lazım. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğim? Şuradaki satırı alıyorum. Buraya kopyalıyorum. Bu yukarıdaki listenin aynısıydı. Ben bu listenin üçüncü indeksindeki elemana ulaşmam gerektiği için hemen köşeli parantez içerisinde üç yazıyorum ve çalıştırıyorum. Karşıma liste içerisinde Kemal çıktı. Fakat benim istediğim şey bir liste değil. O listenin içerisindeki Kemal stringi. Peki bunu nasıl yapacağım? Şu anda benim karşımdaki liste sizce kaç elemanlı? Elbette ki gördüğünüz gibi bir elemanlı bir listem var. Peki ben bu listenin içerisindeki şu Kemal stringine nasıl ulaşabilirim? Ve bu stringin indeks numarası sizce nedir? Elbette ki bu liste bir elemanlı olduğu için bunun indeks değeri de sıfırdır. Şimdi ben buradaki satırın aynısını yazdığımda köşeli parantezlerimi açıp sıfır dediğimde sıfırıncı indeksteki Kemal stringi benim karşıma gelmiş oldu. Peki ben burada indeksleme işine devam edecek olursam, çünkü karşımda bir string var ve stringde de indeks değerleri vardır. Örneğin Kemal stringindeki A harfini elde etmek istiyorum. Bunun için şunu hemen buraya tekrar yapıştırıyorum ve Kemal stringindeki harflerin indeks değerlerini yazıyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört. Burada A harfinin indeks değeri üç olduğu için hemen buranın devamına üçü yazıyorum ve A harfi karşıma çıkıyor. Hemen şurayı bir sileyim. Sevgili arkadaşlar, bence buradaki en önemli nokta şuydu. Şu ifade bana tek elemanlı bir liste döndürdü. Ve benim bu tek elemana ulaşabilmem lazım. Ve bu elemana ulaşabilmek için de indeks değerini sıfır yazıyoruz. Hemen şuraya bir comment ekliyorum ve buraya çokomelli diye notumu alıyorum arkadaşlar. Hadi o zaman pekiştirmek için bir örnek daha çözelim. Örnek iki diyorum ve şöyle bir liste yazıp hücremi çalıştırıyorum. Sizce buradaki liste kaç elemanlı bir listedir? Burada üç tane eleman gözüküyor. Peki sizce bu liste üç elemanlı mı? Hadi hemen bunun bir len'ine bir bakayım. Len listem dediğimde bana bir çıktısını veriyor. Peki nasıl oluyor bu? Hadi bir inceleyelim. Sevgili arkadaşlar, benim listem şuradaki köşeli parantezden başlıyor, şuradaki köşeli parantezde bitiyor.
Bunun içerisindeki şu liste ise sadece bir elemanı temsil ediyor. Pekala, ben bu listenin içerisindeki Ahmet stringine ulaşmak istersem bunu nasıl yaparım? Hadi hemen yapmaya çalışalım. Önce şurayı bir temizleyeyim. Ardından kodlarımı yazmaya başlıyorum. Hemen listemi yazıyorum. Öncelikle ben şuradaki listeye erişmem lazım. Ve bu listenin indeks değeri de sıfırdır. Niye? Dışarıdaki liste bir elemanlıydı. O yüzden indeks değerini sıfır yazdığım zaman bakın içerideki liste benim karşıma çıktı olarak geliyor. Ben şu anda nested list, yani iç içe liste olan şu listenin içerisindeki ilk listeye erişmiş oldum. Pekala, sizce bu elde etmiş olduğum yeni liste kaç elemanlıdır? Artık bunu çok rahat bir şekilde görebildiğinizi düşünüyorum. Bu listemiz de bir elemanlı bir listedir ve içerisindeki elemanın da indeks değeri elbette ki sıfırdır. O zaman haydi bakalım bu listenin içerisindeki listeye de ulaşalım. Hemen şurayı kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve sıfırıncı indeksteki değere erişmek için köşeli parantez içerisine sıfır yazıp hücremi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi artık şu listenin içerisindeki bu listeye de erişmiş olduk. Peki benim bu elde ettiğim liste kaç elemanlı? Gördüğünüz gibi bir, iki, üç elemandan oluşmakta. Hemen bunun da indeks değerlerini yazacak olursam Ahmet'in indeks değeri sıfır, Mehmet'inki bir, Merve'ninki de iki. Ben Ahmet'e ulaşmak istiyorsam Ahmet'in indeks değerini yazmam gerekiyor. Hemen bunu tekrar buraya kopyalıyorum. Ahmet'in indeks değeri olan sıfırı yazıyorum ve hücremi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi artık Ahmet'e eriştim. Şimdi arkadaşlar bu karşımdaki Ahmet ifadesi bir string ifadedir. Gerçekten bunun string olduğunu hemen type'ına bakıp bir göstereyim. Evet, gerçekten de bu bir string ifadeymiş. Ben biliyorum ki string ifadelerin de indeks değerleri vardır. Örneğin ben bu Ahmet kelimesinin içerisindeki T harfine erişmek istiyorsam hemen bu ifadenin aynısını yazıp T harfinin indeks değerini yazmam gerekiyor. O da en sonda olduğu için eksi bir yazıyorum ve karşıma T harfi çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu iki örnek sanırım indeksleme olayını açıklamak için yeterli olmuştur. Hadi şimdi biraz daha negatif indeksten bahsedelim. Her ne kadar şurada kullanmış olsam da burada listelerde kullanımıyla ilgili bir açıklama yapayım. Yine yukarıdaki gibi Clarusway stringinden listemi oluşturuyorum. Şimdi ben bu listenin elemanlarını yazıp üzerlerine de indeks değerlerini bir ekleyeyim. Clarusway diye yazıyorum. Pozitif indeks değerlerini zaten biraz önce görmüştük. Şimdi en sağdan başlayacak şekilde negatif indeks değerlerini yazıyorum. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz olarak yazdım. Burada dikkat etmeniz gereken şey, normalde indeksleri yazarken sıfırdan başlıyoruz. Ancak negatif indeksleri yazarken Eksi birden başlıyoruz. Bunu unutmamamız gerekiyor. Hemen negatif indekslerle alakalı örnekler verelim. Listem dedikten sonra köşeli parantez içerisinde eksi bir indeks değerini giriyorum. Bu bana şuradaki Y harfini vermesi gerekiyor. Gerçekten öyle mi? Bakın çalıştırdığımda Y harfine ulaşmış oldum. Şimdi bildiğiniz gibi Y karakterinin bir de pozitif indeks değeri var. Hemen şöyle hızlıca yazacak olursam sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye yazdığımda Y'nin indeks değerinin sekiz olduğunu görüyorum ve listem sekiz dediğimde yine bana Y harfini veriyor. Yine pozitif indekslerde olduğu gibi buradaki sayıların dışında bir indeks değeri verdiğimizde aynı şekilde hata mesajı alırız. Nasıl yani? Hemen listem diyorum ve negatif indeks olarak örneğin eksi on beşi veriyorum. Çalıştırdığım zaman yukarıda görmüş olduğumuz gibi bir indeks hatasıyla karşılaşıyoruz. Yine bize list index out of range diyor. Şimdi hemen ben şurayı sileyim ve yukarıdaki örneği bir de negatif indeksler için yapalım. Hemen yukarıdaki örneğimi buluyorum. Şu listemi alıyorum ve getirip buraya yapıştırıyorum. Biz burada Kemal stringine ulaşmıştık. Şimdi bunu hadi negatif indekslerle yapalım. Bunun üç elemanlı olduğunu biliyoruz zaten. Şimdi ben en sağdan negatif indeksleri yazmaya başlıyorum. Şu eksi birinci indeksteki elemanım, şu eksi ikinci indeksteki elemanım, bu eksi üçüncü indeksteki elemanım. Demek ki benim önce buradaki listeye ulaşabilmem için eksi birinci indeksteki elemana ulaşmam lazım. Hemen yazıyorum. Listem dedikten sonra eksi bir yazıyorum. Tabii bunu yazdım ama çalıştırmadığım için yukarıdaki listemin değerini verdi. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Bunu tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi şuradaki listeye ulaştım. Şimdi buradaki indeks değerlerini yazıyorum. Şu eksi bir, bu eksi iki, bu eksi üç, bu da eksi dört. Kemal stringine ulaşmam için yine eksi biri yazmam lazım. Yine şunu şuraya kopyalayıp yapıştırıp yanına tekrar eksi bir yazdım. Çalıştırıyorum ve içerisinde Kemal stringi olan listeye eriştim. Aynı şekilde bu listenin içerisindeki elemanın indeks numarasını yazacak olursam burada tek eleman var ve tek eleman olduğu için bunun indeks değeri eksi bir. Yine şunu kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Yanına bir eksi bir indeksi daha giriyorum ve çalıştırdığımda gördüğünüz gibi Kemal stringine yine erişebildim. Şimdi ben bu elde ettiğim Kemal stringinin içerisinden bir harfe erişebilir miyim? Elbette ki erişebilirim. Çünkü stringlerde de indeks değerleri vardır. Örneğin A harfine erişmek istiyorum. Hemen şurayı bir sileyim. Ardından şu A harfinin indeks numarasına bakayım. Burası eksi bir, eksi iki. Yani A harfinin indeks değeri eksi ikiymiş. Hemen bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum ve A harfinin indeks numarası olan eksi ikiyi buraya giriyorum. Çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi A harfine ulaşmış oldum. Peki şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Eğer ki ben indeks değerlerini yazmaya negatif sayılarla başlarsam bundan sonra hep negatif sayılarla mı yazacağım? Hayır, elbette ki değil. Onu da şu şekilde göstereyim. Bunun aynısını tekrar buraya yapıştırıyorum. Ve A harfinin pozitif indeks değerine bir bakayım. En baştan yazıyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört. A harfinin indeks değeri üçmüş. Yani ben buradaki eksi iki değerini üç ile değiştirecek olursam yine A harfine ulaşabiliyorum. Yani verdiğiniz indeks değerlerinin pozitif veya negatif olması bir şeyi değiştirmez. Yeter ki o harfin indeks numarasını doğru girin. Evet sevgili arkadaşlar, listelerde indexing olayı da bu şekildeydi. Geldik slicing işlemine. İsterseniz videoyu daha uzun hale getirmemek için bu slicing işlemini üçüncü videoya bırakalım. Bundan sonra işleyeceğimiz konular listelerde slicing, listelerin elemanlarını değiştirmek, listelerde işlemler ve in ile not in operatörlerini göstereceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü videoda görüşmek üzere. Bu arada beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz bizi çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.